Mehmet Ali Bulut, avukatım. Ee, bir de İstanbul'da adaşım var, e, gazeteci, onlar çok karıştırıyorlar. Onun için e, aradıkları zaman avukatı mı arıyorsunuz, gazeteci mi diye de soruyorum. Kahramanmaraşlıyım. İlk ortaokulu ve liseyi Kahramanmaraş'ta e, okuduktan sonra Ankara Hukuk Fakültesini bitirdim. E, öğrenciliğim sırasında Sümerbank Halkla İlişkiler Kütüphanesi'nde e, kütüphane, kütüphane memuru olarak çalıştım. Fakülteyi bitirdikten sonra Adalet Bakanlığı'nın açtığı hakimlik sınavını kazandım. Ee, Ankara'da yaptığım staj sonunda Malatya'nın Arguvan ilçesine savcı olarak tayin edildim. Bir yıla yakın savcı olarak çalıştıktan sonra askere gittim. Kısa dönem askerlik yaptım. Bu arada da on iki Eylül darbesi olmuştu. Darbeden e, dolayısıyla bütün dernekler, vakıflar, sendikalar, siyasi partiler, yöneticileri hakkında soruşturma açıldı. Biz de öğrenciliğimiz döneminde Akıncılar Derneği Ankara Şubesi'ni kurduk. Akabinde Genel Merkez yönetiminde görev aldığımızdan dolayı biz de muhakeme olduk, yargılandık. O bakımdan askerlik dönüşü avukatlığa başladım. seksen iki yılından beri de Ankara'da avukatlık yapmıyorum, yapıyorum. Öğrenciliğimizden itibaren hep sivil toplum kuruluşlarının içinde oldum. E, belirttiğimiz gibi, gibi Ankara Akıncıları, Genel Merkez Akıncıları Yönetimi, Milli Talebe Birliği, e, Ankara Hukuk Fakültesi Derneği yöneticisi ve e, Milli Talebe Birliği Ankara'yı İstanbul'da iki dönem temsil ettim. E, Milli Sanayi Partisi Gençlik Kolları Genel Merkez yöneticiliğinde bulundu öğrenciliğimiz döneminde. Avukatlık döneminde de bin dokuz yüz seksen dörtte Hukukçular Birliği Vakfı'nı kurduk. Hala devam etmektedir. seksen sekiz doksan iki yılları arasında genel başkanlığını yaptım Hukukçular Birliği Vakfı'nın. doksan iki doksan altı yılları arasında HUDER, Hukuk Araştırma Derneği Genel Başkanlığı'nda bulundum. doksan bir yılında da Server Vakfı'nı kurdum. Halen de e, Server Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı olarak devam etmekteyim.
Server Vakfı bin dokuz yüz doksan bir yılında kuruldu. Kurulduğu günden beri de e, faaliyetlerini sürdürmektedir. Bizim toplumda maalesef heyecanla bir takım kuruluşlar yapılır. Bir müddet sonra çalışamaz duruma gelir ve kapanır. Bunu e, en iyi siyasi partilerimizde görmekteyiz. Şu anda seksen beş tane siyasi parti yaşıyor gibi, var gibi. Böyle bir şey var ama Server Vakfı doksan birden beri faaliyetlerine devam ediyor. Amacı Server Basın Yayın İlim ve Sosyal Dayanışma Vakfı. Kültürümüze, sanatımıza, basınımıza, edebiyatımıza katkı sağlamak. Bu vesileyle haftada iki gün, çarşamba on dokuzda, cumartesi günü de on beşte olmak üzere iki kültürel program yapıyoruz. Burada iki şeye önem veriyoruz. Bir, zamanında başlamak ve zamanında bitirmek. Maalesef bizim toplumda zaman, vakit e, mevhumu çok değişik. E, rahmetli oldu bir profesör arkadaşımız eğitim fakültesinden vakit üzerine, zaman üzerine bir konuşma yaptırmıştık vakıfta. Yani e, Türklere göre mesela vakit on bir dersin, on ikide olabilir, on iki otuzda olabilir gibi. Ama bir Almanlara göre on iki ise on ikidir gibi ifadelerde bulunmuştu. Araştırma sonuçlarını belirlemişti. O bakımdan biz vaktin önemine inanıyoruz. Vakit her şeyden kıymetlidir. Vakit nakittir denir. O bakımdan çarşambaları on dokuzda başlarız. O on dokuzda on dokuzda başlarız konuşmaya. Konuşmacı geldi, dinleyici gelmedi diyelim. Bir uç örnek vereyim. Ben dinleyiciler kısmına geçer ve on dokuzda başlatırız. Dinleyiciler var, konuşmacı zamanında gelemedi. O zaman ben açılışı yaparım. Soru sorarak o programı geliştirmeye çalışırız. Biz de kırk beş dakika sunum, kırk beş dakikada tartışma ve gelenlerle hem can yüz yüze hem de YouTube'dan canlı olarak yayınlıyoruz ve orada kalıcı oluyor programlarımız. Oradan e, ilgilenmek isteyenler bakabiliyor.
Asra yemin olsun ki insan ziyandadır. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır.
Bir de bizim toplumda maalesef tartışmayı, konuşmayı beceremiyoruz. Avukatlık meslek meselesi dolayısıyla biliyorum. Aile içi kavgaların, aile içi şiddet deniyor şimdi. Temel sebeplerinden bence en önemlisi tartışamamak, konuşamamak e, gibi geliyor. Eş veya çocuklardan biri babadan farklı bir şey söylerse hemen susturuluyor. Farklı bir şey görüşü varsa onun açıklamasına, anlatmasına müsaade edilmiyor. O bakımdan bu Zamanında başlamayı, zamanında bitirmeyi, bir de tartışmayı, usulünü, edebini burada uygulamaya çalışıyoruz. Başlangıçta bir konuşmacı farklı bir şey söylemişse hemen müdahale ediliyordu, susturulmaya çalışılıyordu vesaire ama şimdi diyoruz ki dinleyin, sunumu bittikten sonra sıra size gelecek. Varsa yanlışları, farklı düşünüyorsanız onları da ifade edin diyoruz. Çarşamba yaptığımız sunum tartışma. Cumartesi günü de programımızın formatı şu: bir kitap bir yazar, kitabın hikayesi. Yazar kitabı çerçevesinde bir kırk beş dakika sunum yapıyor. Bir kırk beş dakikada dinleyiciler, YouTube'da dinleyenler de yazılı olarak soru sorabiliyorlar. Soruları ve katkılarıyla dinleyicilerin programımızı tamamlıyoruz. Yayın evinde de yazarın sunduğu kitabı indirimli getiriyoruz. Almak isteyenlere de yazara imzalatıyoruz. Yani bir nevi yazar okuyucu, yazar dinleyici buluşması oluyor. Bir diğer yaptığımız faaliyetlerden biri de e, dedik ya, Basın Yayın İlim ve Sosyal Dayanışma Vakfı ve kültürel bir vakıf ifade ettik. iki bin doksan yedide on iki sayı çıkardık. Şartlar el vermediği için o yirmi sekiz Şubat sürecinde ara verdik. iki bin sekizden itibaren on yedi senedir Edebiyat Ortamı dergisini çıkarmaya devam ediyoruz. E, son sayıları getirmiştim. En son sayımız şu: Kadın edebiyatçılar ana baş esas konu aldık. Bir de her sayı bir yazarımızın, bir şairimizin biyografisini veriyoruz. Kısa öz geçmiş bir, bir biyografisini veriyoruz. O sayı ağırlıklı olarak o yazar çerçevesinde şekilleniyor. yüz altıncı sayımızı çıkardık. İki aylık bir dergi. Türkiye'nin önemli edebiyat dergilerinden biri. İşte son üç sayıyı getirmiştim. yüz beşinci sayımız Ahmet Haşim ağırlıklı. Ahmet Haşim'in e, biyografisini verdik. Ondan e, yüz dördüncü sayımız da Arif Nihat Asya ağırlıklı ve Arif Nihat Asya'nın biyografisini verdik. Şimdi e, kültür, sanat, edebiyat alanında da böylece toplumumuza katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yayın kurulumuz var. Her dergi çıktığında yayın kurulumuzu topluyoruz. Şair, yazar arkadaşlarla son e, sayılarımızı, dergimizi değerlendiriyoruz. Bir sonraki sayıda neler yapılabilir, eksikler nedir, yanlışlar nedir? Onları tartışıyoruz, onları görüşüyoruz.
Bu kadar sınırlı zamanı olan insan ne kolay israf ediyor zamanını. Günden güne eriyen bir buz kütlesi gibi ömür dediğimiz.
Zaman daralıyor. Farkında mıyız? Ayetler inerken göklerden biz neyin gafletindeyiz? Şu kısacık hayatın kıymeti bilinmeden, ilk emir olan oku, hayatımıza nakşedilmeden nereye bu yolculuğumuz?
iki bin yılından beri yaptığımız bir e, önemli programımız da kitap okuma yarışması. yirmi beşincisini yapıyoruz e, bu sene. Burada kitap okuma yarışması derken eğitim ve öğretim dönemi sonunda karnesini getiren ortaokul ve lise öğrencileri vakfımızdan seçtiği üç kitabı okuyacak. Okunan kitapların özetini çıkarılacak. Yapılan değerlendirme sonucu en iyi özeti çıkaran elli öğrenci bir öğrenim dönemi için sekiz ay, yüz öğrenciye ise bir defaya mahsus pansiyon bursu veriyoruz. iki bin on yediden beri de Kültür Bakanlığı bir miktar katkı sağlıyor bu programımıza. Programın amacı şu, hep şikayet ediyoruz, oku, e, okunmuyor, kitap okunmuyor diye. E, iki bin yılında bizim yönetim kurulumuz e, okunmuyor diye yakınmaktansa kendi çapımızda, kendi imkanlarımız dahilinde bir şey yapalım. Ne yapalım? Ortaokul ve lise öğrencileri ne? E, üçer kitap hediye edelim. Bunlar okusunlar, okuduklarını anlasınlar, anladıklarını yazsınlar ve yazdıklarını da getirsinler. Ve bunları edebiyat öğretmenlerimize okutuyoruz, derecelendiriyoruz. Biraz önce ifade ettiğim gibi elli öğrenciye sekiz ay burs veriyoruz. yüz öğrenci, sonra gelen yüz öğrenciye de bir defalık burs, bir aylık burs takdim ediyoruz. Öğretmenler Haftası Kasım ayı sonunda da Milli Kütüphane'de ödül töreni yapıyoruz. Böylece okuma, gençler okumuyor, öğrenciler okumuyor yakınmaktansa bir bunları okuması için nasıl, nasıl teşvik ederiz, neler yapabiliriz? Sizin cevabını bu şekilde vermiş oluyoruz. Yardım şu, e, imkan dahilinde öğrencilere burs veriyoruz. Ya yardım o anlamda e, e, ağırlıklı olarak büyük e, esas şeyimiz kültür, eğitim ve sanat. İnanan bütün insanlar gibi bizim için de e, önemli bir konu, yüreğimizi yaralayan bir konu. Boykot ediyoruz, dua ediyoruz, elimizden gelindiği kadarıyla katkı sağlıyoruz. Ama bu Siyonist İsrail, bu ne boykottan ne şeylerden, laftan anlaması mümkün değil. Bunlar ancak Zordan anlar, karşı duruştan anlar diye düşün, düşünüyorum ve hep böyle de olmuştur. O bakımdan işte İslam Ülkeleri Birliği, işbirliği toplanıyor. İşte kınama şey yapıyor ama bunlara fiili bir karşı duruş, fiili bir tavır e, takınmaktan öte bunların anlaması mümkün değil diye hep düşündük, e, düşünüyoruz. E, boykota katılınması, bunlara katkı, yardım edenlere, e, elimizden gelen çevremizde de buralara katkı sağlaması maddi ama maalesef e, yapılan yardımlarda ulaştırılamıyor, engel olunuyor. Müslüman ülkelerin bir araya geliyorlar, konuşmaktan öte artık tavır koymaları gerektiğini düşünüyorum.
Manalarını kaybeden sözlerin hayatımıza yön vermesini bekliyoruz. Boş sokaklarda bile yankılanmayan sitemlerimizin etki etmesini istiyoruz. Direniş, başı dik yiğitlerin omuzlarında ses bulur, anlam kazanır. Sırat-ı müstakimdeyse safımız, düşsek de yeniden ayağa kalkmaktır şiarımız.
O tavır da onlardan neden, neyden anlıyorsa onu uygulamak gerekir diye düşünüyorum. Ya inancımız yani oranın e, kutsiyeti, e, ilk Kudüs, ilk kıblemiz. Yani inancımız gereği yani. Ondan da öte bir insan olarak yapılan şeylerden rahatsız olmamak mümkün değil yani. E, aynı inançları paylaşmak insan olmanın bir e, bile gereğidir oraya karşı tavırlı olmak, bu İsrail'e karşı diye düşünüyorum. Türkiye'deki S T K'ların birlikte hareket etmesi lazım, tavır koyması lazım. Ondan sonra İslam ülkelerinin fiili tavır içinde e, olmalarını sağlamaya yönelik teşvik etmesi, tavır koyması, zorlaması lazım. Daha ne duruyoruz, nereye kadar gidecek? Bütün bu insanlık yok mu olacak şeklinde e, harekete geçirmek gerekir. Şahsi olarak da bir, bir defa yardım yapmaya devam edilmesi. Her türlü maddi manevi gerekir. E, bu yardımların da oraya ulaşması için gerekli tedbirlerin alınması gerekir. İşte özellikle Mısır'ın kapısından veya şeyinden girmelerinin sağlanması için neler yapılması gerekirse zorlamak lazım. Yani e, hep ifade edip duruyorum. İsrail zordan anlar. Başka hiçbir şeyden anlamaz. Anlaması da mümkün değil. Anlamıyor da. İşte e, yürüyüşler yapılıyor, protestolar yapılıyor vesaire. E, ama hiç tınmıyor bile. Ona karşı duracak, tavır koyacak bir hareket yapılması gerekir. Yeterli değil. Söyleyeyim, ifade ediyorum. Yine ifade edeyim. E, buna karşı aynı tavrı koymak lazım.
Onların yaptıklarını karşı tavır içinde olmak lazım. Medya elbette önemli. Çünkü yapıp edilenleri duyurma açısından, insanları duyarlı hale getirme açısından elbette önemli. Medya olmasa zaten haberdar olamayız. O bakımdan medyanın anı anına, günü gününe haberdar etmesi insanlarımızı bilgilendiriyor, bilinçlendiriyor, şuurlandırıyor. Her an haber diz, e, izliyoruz, dinliyoruz. Şey yapamıyor insan artık, tahammül edemiyor bu İsrail'in yapıp ettiklerini. Her yaptıkları zaten bizi etkiliyor, etkilememesi mümkün değil. Uykusuz bırakıyor insan. İnsanlarımızı bir duyarlı olursa insanların uyku uyuma, uyuyabilmesi mümkün değil. Önemli bir şey. Bakalım nasıl bir tavırla karşılaşacak İsrail'den. Bunlara da mı saldıracaklar? Onu bilemiyoruz. Onlar görevlerini yerine getiriyorlar ama bizim bu İsrail'in saldırıları bitmeden, oradaki Filistinliler rahata ermeden, Filistin devleti kurulmadan bizim görevimizin bitmesi mümkün değil.
Yüreklerimiz dayanmıyor. Aklımız yaşananları idrak edemiyor. Hala buradayız. Ne bir ilerleme, ne bir gelişme var. Varsa da çığlıklar o kadar yüksek ki karşı çıkanların sesi çok kısık kalıyor. Hep bir avazda bağırmadıkça yankılanır kulaklarımızda mazlumun çığlıkları, zalimin kahkahaları. Heybetli bir dağ düşünün. Ne kurşun işler, ne fırtına. Dağ gibi izzetle ümmet olarak ancak bertaraf edilir bu zulüm, bu işkence.
Vatan.
Olmazsa olmazımız. Yani vatansız hiçbir şey olmaz. İşte Suriye'den göçenleri gördük. Vatansızlığın ne kadar zor bir durum olduğunu yaşadık. Yani insanlar, özellikle bizim Türklerin, Müslümanların vatansız yaşaması mümkün değil.
Kudüs.
Kudüs, daha biraz önce de ifade ettiğimiz ilk kıblemiz ve bizim için önemli bir mekan.
Filistin.
Ciğerimizi parçalayan, biraz önce de ifade ettiğim bir konu.
Ümmet.
E, maalesef ümmet olma özelliği yok. Ümmet olma özelliği olsa hep beraber e, bir noktaya e, problemlerimizi, acılarımızı paylaşırız. Bu iki milyar Müslüman var diyoruz, ümmet diyoruz. E, birlikte olsa, bir, hep beraber yürüsek e, İsrail diye bir şey kalmaz herhalde.
Şehit.
Tükürsek, iki milyar insan tükürse e, İsrail'i sel götürür.
Şehit.
Şehit e, inancı için, vatanı için e, severek e, canını veren, canından vazgeçen
Anne.
Kutsal varlığımız, olmazsa olmazımız, canımız, ciğerimiz, bizi var eden, bu hallere getiren.